Merhaba, ben Kübra Demiralay. Bu videomda sizlere börülce tohumu çimlendirme ve saksıya alımı hakkında bilgiler vereceğim. Ee, videoma başlamadan önce kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Aklınıza takılan soruları yorum kısmında dile getirebilirsiniz. Eğer bu video sizin için yararlı olmuşsa beğene tıklayarak bana destek olmaya devam edebilirsiniz. Dileyenler beni Kübra Demiralay yedi Instagram hesabından da takip edebilirler. Video içeriklerinin devamını Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi e, daha önce çimlendirmiş olduğum börülceleri göstermek istiyorum ben size. Şu şekildeler. Şu değil. Şu dörtlü. Börülce tohumu çimlendirme ve e, fasulye çimlendirme aynı. O yüzden e, bunu fasulye, bu çimlendirme yöntemini fasulyede de kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunları bu küçük bir çimlendirme kabında e, çimlendirdim. Hatta şu şekilde ilk önce tohumlarımı da göstereyim size. Şöyle küçük küçük börülcelerim var. Şimdi ben bunları bu küçük e, çimlendirme kabında çimlendirdim. Fakat bunları şöyle büyük saksıya alacağım için beş litrelik bir saksıya size burada göstereceğim. Siz ilk olarak küçük bir çimlendirme kabında da deneyebilirsiniz tabii ki bunu. Ya da böyle e, büyük bir saksıda da deneyebilirsiniz. Tercih size kalmış. Şimdi ilk olarak börülcemizi şu şekilde diyelim. Parmağımızla hafifçe ittiriyoruz. Çok fazla derine e, ittirmemeye dikkat edelim. Çok fazla yüzeyde de kalmasın. Bu şekilde üstünü örtüyoruz. Eğer bu toprağınızı ilk olarak e, ıslamamışsanız, yani tamamen toprağı sulamamışsanız e, bu, bu aşamada sulama yapmanıza gerek yok. Ben toprağı ilk başta e, ıslatmadım, sulama yapmadığım için şimdi hafiften birazcık çok az su dökeceğim. Bu kadar. Çok fazla değil. Bu kadarcık yeterli. Bunu yaptıktan sonra çimlendirmeyi hız, hızlandırmak için bunun üzerine bir streç film çekebilirsiniz. Streç film çektikten sonra da streç filme dört beş tane küçük küçük delikler açabilirsiniz. Bu şekilde çimlendirmeyi hızlandırırsınız. Ben buradaki çimlendirme kabının üstünü kapatmıştım bunları çimlendirirken. Ortalama dört günde çimlendiler. Yani siz, sizinkiler de büyük ihtimal öyle olacaktır. Ki asıl amaç ortamın nemli olması. Şimdi ben bu çimlendirmiş olduklarımı saksıya al- alacağım. Şu şekilde. Burada daha farklı çimlendirmiş olduklarım var da inşallah onlara zarar vermem. Şu taraftan şöyle alalım. Kökler biraz zarar görecek ama şöyle çok güzel kök atmış ama. Şu şekilde göstermek istiyorum. Şimdi şöyle Şu şekilde. Ben daha önce saksıda fasulye yapmadım. Bahçede yapmıştık. Saksıda yapmayı ilk kez deneyeceğim. Saksıya da e, bu üç dört tane ekeceğim. Eğer e, saksı büyük ihtimalle küçük gelecektir. Küçük geldiğinde ben seyreltme yapacağım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Tek sorun güneş ihtiyacı. Güneşi çok fazla almıyor benim evim. O yüzden ben sorun yaşıyorum gelişmesinde. Umarım bundan olumlu bir sonuç elde ederim. Instagram hesabımda paylaşıyorum. Devamını oradan bakabilirsiniz. Şu şekilde. Şimdi bir tanesini daha alacağım. Diğerini bırakacağım. Şöyle. Bunu da buraya. Şöyle. Evet. Şimdi sulamasını yapacağım. Bunlar boya doğru gideceği için ben ileride bunlara destek olsun diye yanına çubuklar koyacağım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz boya gittiğinde. Şimdi çok çok az sulayacağım çünkü benim toprağım hafif nemli olduğu için çok fazla sulamaya gerek duymuyorum. Dediğim gibi bahçe toprağı ya da hazır torf da kullanabilirsiniz. Ortalama dört gün süre zarfında çimleniyor. Üzerine streç film çekebilirsiniz ve mümkün olduğunca güneşte bırakmaya dikkat edin. Zaten bu mevsimde çok fazla yakıcı güneş olacağını düşünmüyorum. O yüzden e, bulabildiğiniz kadar güneşte durdurun. Gelişimini çok olumlu etkiliyor. Eğer e, güneşte olmadığın, güneş bulamadığınızda böyle cılız kalıyor. Benimkiler biraz cılız kaldı. Benim e, börülce hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu sizin için yararlı video olmuştur. Aklınıza takılan konuları ya da benim bahsettiğim şeyler varsa bunları yorum kısmında dile getirebilirsiniz. Ya da Kübra Demiralay yedi Instagram hesabından ulaşarak da bana sorabilirsiniz. Bunları ben seve seve cevaplayacağım elimden geldiğince.